Özgür kullandı. Şimdi Noyan. Ortasını yaptı kale sahasına doğru. Bora seken top, ikinci hamle. Bir büyük hata ve top ağlara gidiyor. Gol! Çok büyük bir hata Bora'dan. Elazığspor bir sıfır önde. yetmiş dördüncü dakika. Bir kez daha izleyelim pozisyonu.
Elazığspor'da oyuncu değişikliği, oyundan çıkan on dokuz Noyan'dı.
Noyan ortaladı. Onur.
Oyuna giren yirmi dört Yohan
Ters bir vuruş Emre Özkan'dan. Öyle zannediyorum ki bu golü Emre Özkan'a kendi kalesine attığı bir gol olarak yazmak lazım. Özgür mü vuracak bakalım? Serdar mı? Özgür topun üzerine geldi, vurdu. İkinci hamle, gol pozisyonu. Onur vuruyor ve top ağlara gidecek ama hayır. Ağlara giden top gol değeri kazanmayacak, bayrak havada. Doğrusunu söylemek gerekirse bugün savunmada bir sigorta gibi oynadı. Erdem gitti taç atışını kullanmaya. Yeniden Sambasov. Bir kez daha Erdem. Ortasını yaptı. Ters bir vuruş ve gol! Bu kez Papesov topu kendi kalesine gönderdi. Gerçekten trajik bir durum. Karabükspor seksen dokuzda maçın en başarılı isimlerinden biri Elazığspor adına. Papesov'un kendi kalesine gönderdiği topla skorda dengeyi yakaladı. bir bir oldu maçta. Son anlarda skor. İşte Papesov maçın başından beri bütün hava toplarında çok etkiliydi. Ama işte bu pozisyonda Erdem'in ortasında ters bir kafa vuruşu yaptı ve topu kendi ağlarına yolladı. Karabükspor maç boyunca aradığı golü Papesov'un kendi kalesine gönderdiği topla buldu. Erdem köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa daha, yine İveşa. Yine Erdem, atak devam edecek. Vitolo uzaklaştırdı. İveşa çizgiden çıkarttı. Hamrun. Beykan. Şimdi Sambasov. Ceza sahasında Akbala var. Orta doğrudan kaleye İveşa. Sambasov orta şut karışımı vurdu. Bir birlik beraberlik var. Ahmet İlhan kullandı. İveşa çıktı tek yumruk. Ve Özgüç Türkalp doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Uzun bir top şimdi savunmanın arkasına. Isaac Moore. Eğer o topu kontrol edebilse ilk yarıdaki kadar etkili olmadı. İlhan'ın ortası. Akbala indirdi. Ceza sahasında Beykan dışarı vurdu.
İşte Beykan burada, belki de bu kez Serdar Özkan. O da sever böyle topları. Serdar Özkan vurdu Bora'nın üzerine. Normal sürede son anlar artık. Ve Özgüç Türkalp uzatmaların da son düdüğünü çalıyor. İlhan Parlak penaltı noktasının gerisinde. Kalede İveşa. İlhan vurdu, topu dışarı yolladı İlhan. Özgüç Türkalp işaretini verdi. Serdar Gürler topu ağlara yolladı ve dengeyi penaltı vuruşlarında Elazığspor bozdu. bir sıfır önde. İşaret geldi. Ahmet İlhan. Ahmet topu ağlara yolluyor. Direkten ben e, özür dilerim, biraz pozisyona penaltı vuruşunun olduğu noktaya da uzağız. İçeri çarpmamış top direkten dışarı geliyor. Hemen düzeltelim. Ahmet İlhan da topu dışarı yolladı. Bu arada bir kez daha rica edelim, net olarak görebilmek için direkten içeri değil dışarı düştü değil mi arkadaşlar? İşte bakalım direkten, evet, top dışarı düşüyor. İlhan da yararlanamayınca Elazığspor büyük bir avantaj kazandı. Isaac Moore, çok klas bir atış. İki farklı öne geçti Elazığspor. İveşa parmaklarının ucuyla dokunmuş az önce. Ardından direkten geri gelmiş top. Bu vuruşta Erdem penaltı vuruşlarında ilk kez ağları buldu. Bora kalesinde Pape Habib Sow. Pape Sow. Elazığspor büyük bir avantaj yakaladı. Emre Özkan topun gerisinde. İveşa dikkatli. Emre vurdu. O da topu ağlara yolladı. üç iki önde. Eğer bu vuruşu gol yaparsa görüntüye gelen Köksal, Elazığspor Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplara kalmayı başaran taraf olacak. Bora kalesinde dikkatli. Köksal geliyor. Köksal vurdu ve Elazığspor Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplara yükseldi. Kardemir Karabükspor'u kupanın dışına itti. Sevinen taraf Elazığspor. Elazığspor Ziraat Türkiye Kupası'nda gruplara kalan ilk takım oluyor ve bu haklı sevinci yaşıyor.